Bazı insanlar dünyaya iz bırakmak için gelir. Diogo Jota onlardan biriydi. bin dokuz yüz doksan altı yılında Portekiz'in Porto şehrinde dünyaya gelen Diogo Jota, futbol topuyla tanıştığında henüz üç yaşındaydı. Küçük yaşlardan itibaren yeteneği fark ediliyordu. Top onun ayağına adeta yapışır, sanki onunla bir olurdu. Gençliğinde F C Paços de Ferreira altyapısında parladı. Saha içindeki zekası, soğukkanlılığı ve gol sezgisiyle kısa sürede dikkat çekti. Henüz on sekiz yaşındayken profesyonel sahneye adım attı. Ardından gelen sıçrama onu önce Atletico Madrid'e, sonra Wolverhampton'a taşıdı. Her giydiği formaya ruhunu koydu. Her maçta kalbini sahaya bıraktı. Ama gerçek anlamda yıldızlaştığı yer Liverpool'du. Anfield'da attığı goller, taraftarla kurduğu bağ, o klasik Diego sevinçleri. Birçokları için o sadece bir futbolcu değildi. O bir karakterdi. Alçak gönüllüydü, çalışkandı, kibirden uzaktı. Saha dışında da örnek bir insandı. Genç sporculara ilham oldu. Hayır işlerine gizlice katkı sundu. Oynadığı her dakika hayatı kutluyordu sanki. Ve şimdi kelimelerin boğazımıza düğümlendiği o gerçekle yüz yüzeyiz. Diego artık aramızda değil. Ama onun attığı goller, gülen yüzü ve ardında bıraktığı onurlu duruş hep bizimle kalacak. Gerçek kahramanlar ölmez. Onlar hikayelerde, kalplerde ve hatıralarda yaşamaya devam eder. Huzur içinde yat Diego. Seni unutmayacağız.